Merhabalar. Hayırlı saatleriniz olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Medyum Mayer sayfasındasınız. Herkes iyi mi? Umarım herkes iyidir. Bildirimler geliyor mu? Şimdi değerli arkadaşlar, sizlere uzun zamandır bağlama, geri getirme, sevgi, muhabbet, eşler arasında, sevgililer arasında nasıl sıcaklık yapılır diye çalışmalarımı uzun zamandır göstermiyorum. Karar verdim ki göstereyim. Biliyorsunuz ki ben e, eğiten bir insanım, öğreten bir insanım. Ama kendime özgü de çalışmalarım var ki bazılarını göstermiyorum. Bazılarını öğretmiyorum. Çünkü bazı çalışmalar var ki bir şifacı olduğunda uzun süreli bir tecrübeye sahip olacağım. Yani en az on sekiz yirmi senelik bir tecrüben olacak. Bu tecrübe zamanı kime ne yapılır anlayacağım. Bana yüzlerle insan geliyor. Eşimle sıkıntı yaşıyorum, sevdiğimle sıkıntı yaşıyorum diye çokça insanlar geliyor. Ve ben onlara öncelikle bakım yaparım. Bakım ne demek? Konuşmak, görmek, anlamak. Benden istediği kişinin veya bana sıkıntısını anlattığı kişinin geri gelmesi doğru olur mu? Geri gelirse hayırlı olur mu?
Önce bakarım. Eğer sizler Instagram, Facebook, TikTok, herhangi bir sosyal medyadan hoca ile iletişime geçtiniz ve o hocadan eşiniz, sevgiliniz için aranızın düzelmesi için bir şeyler istediniz ve hemen bakmadan, hemen o sıkıntını görmeden, anlatmadan, teşhis koymadan baktınız ki hemen atlıyor işlem yapmaya. Demek ki o insanın bakımı çok fazla yok. Ben şimdi e, burada hocaları, medyum şifacıları eleştirmek e, fikrim yok. Sadece hepsine tavsiyem o ki e, yaptıkları işin sorumluluğunu taşıyacaklar. Böyle geri getirmekmiş, bağlamakmış, bu gibi işleri yapmak e, sorumluluk ister. Sorumluluk ister ve eğer ki doğru olmayan bir insanı geri getirmek düşüncesine gelip de onun hayatına zarar verecek birisi olursa bu sıkıntı yaratabilir. O yüzden önce görmelisin. Kimi getiriyorsun, niye getiriyorsun? Bunu görmek şart. Önünüzde bozuk paralar var. Doğal mistik yağlar var. Tılsımlanmış ağaç kökü var. Burada hangi ağaç olduğunu söyleyemem sizlere. Çünkü beni izleyip de kendi kafasına göre gidip bağlama yapacağım deyip yalan yanlış insanlara bilgi vermek istemiyorum. Tehlikeli işlemler bunlar. Eğer işinin ehli olmazsan bu gördüğünüz malzemelerin yapılırken hüddamlara sahip olacaksın. Meleklere, meleklerle iletişime geçebileceksin. Demonları yönetebileceksin. Çünkü yanlış insana, hak etmeyen insana iyilik yaparsan iyilikten merez doğar, başına bela olur o olay. Ben önce bakıyorum, evet bunların arasında sıkıntı büyüdense, negatif enerji, göz, nazardansa o zaman o insanın hayatına kurtaracak, o insan gelip sevdiği insan, aklındaki kişi gelip de onun hayatına iyilikler getirecek, güzellikler getirecek, sıkıntıları çözülecek. O zaman bu çalışmanı yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu kök büyüleri bozmak için çok geçerlidir. Daha önce bu e, ağaç köküyle çok işlem öğrettim. Burada kaşıklar var. Kaşıklar isimleri yazmak için bir sembolize oluyor.
Bozuk paranı neden döktüm? Bozuk para rızk, bereket, zenginlik getirsin o haneye. Yani ilişkileri en çok bozan olay parasızlık, bereketsizliktir. Eğer ilişkinin düzelmesini istiyorsa bir insan, öncelikle rızkı iyi olacak. Rızkı iyi olmayan insanın ilişkisi mümkün değil ki bu devirde sürsün. Yani demeyin ki soğan ekmeği olsun sevdiğimin oğlum. Bu yalan bir kelime. Bu yüzyıllar önce e, ya yani yüzyıllar önce e, bu kelime geçerliydi. Ama şimdi herkes, her şey o kadar pahalaşmış ki, hayat o kadar pahalı ki soğan ekmekle olmuyor. Ee, eğer çoluk çocuk sahibiysense daha zor oluyor. Bunu çoluk çocuğu olanlar daha iyi anlar. Söylediklerimde doğ- doğruluk payı var mı arkadaşlar? Haklı mıyım sizce? Çünkü bu devirde en önemli şey sağlıktan sonra, tabii sağlık olmadıktan sonra para ne işe yarar? Ama para olmasa da inanın e, doktor bile insanın yüzüne bakmıyor. E, para olmasa ilacını alamıyorsun, yapamıyorsun. Para olmasa tedavi göremiyorsun. O yüzden her şeyden önemli sağlık ve sonra para. Aşk da zaten benim enerjim, benim doğam, çalışmalarım sayesinde aşkı yaratmak kolay, sevgini yaratmak kolay. Benim çalışmalarım sonucu kedi köpeğe, köpek kediye bile aşık olur. Siz zannetmeyin burada büyü yapılıyor. Hayır. Lütfen büyüyle benim çalışmalarımı karıştırmayın. Büyü ne demek? Büyü cinlerle çalışmak, onları yönetmek, bir insanı musallat edip onu zorla aşık etmek. İşte ben niye önce bakım yapıyorum? Bakım yapmam lazım. Bu başkasının eşini mi istiyor? Başkasının sevdiğini mi istiyor? Başkasına ait bir şeyi mi benim enerjimle elde etmeyi istiyor? Ben önce ona bakıyorum. Yok, baktım ki sevgili milermiş, severlermiş, eşler, eşlerlermiş ama ayrılmışlar. O zaman negatif enerjileri yok etmek için bana bu yağlar lazım. Görüyorsunuz bu yağları. Daha önce yağlarla ilgili video yapmıştım. Videonu bulmanız için yazacaksınız. Mistik yağlar Medyum Mayer. Orada yağları sizlere anlatmışım. Bunlar bana büyü bozmak için lazım. Sonra burada renklenmiş doğal deri var. Bak görüyorsunuz, doğal bir deridir bu. Deri üzerine yazan, yazılan tılsımlar asla ve asla silinmez. Bu deri yakmadığınız sürece aktiftir. Bu deriye yapılan doğal olduğu için yaşıyor, yani canlıdır bu.
Yine görüyorsunuz ağaç kökü canlı, deri canlı, e, ip dediğimiz yünden yapılmış, sintetik değil. Yağlar dediğin doğal bitkilerden alınmış, hayvansal değil bu arada. Hayvansal yağlar büyülerde kullanılıyor. Sakıncalıdır biraz, tehlikelidir biraz. Ama deri hayvansal olabilir. Çünkü derinin üzerine yazı yazıyoruz, mühürlüyoruz. Biliyorsunuz ki ilk yazı deri üzerine, bu dünyada ilk yazılar deri üzerine yazılmış. Ve deri kitaplar bugüne kadar çok değerli olarak insanların eline ulaşmış. Onların fiyatının e, sayı yok. Yani sonsuz bir fiyatta satılan bir şey, hatta satılmıyor. Değerli olarak kalıyor. Bozuk para da zaten paranı simgeliyor. Burada hüddam koruma derisi var. Deri, deri koruma var. Kendim için yaptım. İşlemlerimde bu hüddamın görevlileri bana yardımcı oluyor. Deri koruma elde eden arkadaşlara sesleniyorum. Ee, önümüzdeki günlerde deri korumanızın aktifleşmesi için bana WhatsApp'tan e, resmini atabilirsiniz. Enerji yüklemesi yapacağım. Ee, daha çok yüklenecek enerji. Üstündeki hüddamı henüz kullanamayan arkadaşlar kendilerini eğitsinler, duaları kendilerini versinler, kodlamalarını yapsınlar. İp de okunmuştur. Görüyorsunuz üzerinde bir şeyler dökülmüş. Sıradan bir ip değil. Okunmuş, yağlanmış, ballanmış bir iptir. Başka göstermediğim ne var? Kaşıklarda isimleri yazabilecek sembolü. Mum var, pembe renkli. Kırmızı veya pembe olabilir. Palo Santa e, olmazın olmazı, negatifleri yok eden. Hatta bunu ben her işe girdiğimde böyle elime sürerim. Kokusu beyinde olan durgunluğu açar. Elde edin. Çok güzel. Buna bana, bana yurt dışından gelmiş değerli, icazetli hocamız göndermiş. Allah bin kere razı olsun. Çok güçlü negatif enerjini arındıran, beyinde olan duraklığı, beyinde olan gerginliği durduran, evde veya hanede, canında kanında olan negatifleri yok eden. Bunun e, ağacı da kökü de var bende. Kullanıyorum. Tüslü olarak kullanıyorum. Zaten buradaki ağaç onun ağacı, üstüne semboller çizmişim. Kendi yağıysa çok güzel antioksidandır. Bedende olan enerji oksitlerini yok ediyor. Toksinlerini yok ediyor.
Evet, e, çalışmamı nasıl yaptığımı, he, bunu unuttum söylemeyi. Bu da kutsal bir mekandan alınmış, okunmuş, çok azdır bu bende iptir ki çok böyle narin narin kullanıyorum. Bu ipi bu şekilde elde etmek mümkün değil. Çünkü bu mumlar üzerinde çalışmalarla özel olarak okunuyor ve negatif enerjileri yok edip bağlama çalışmalarında, sevgi muhabbet bağlamalarında yardımcı oluyor. Ben bu çalışmanı başlatıyorum. Ee, bunun sonucunu, sonu, sonuç olarak nasıl yaptığımı e, ileri günlerde gösteririm. Ne zamana bitiririm bilmiyorum ama bunları böyle yaparken ruhsal boyutta oluyorsun, astralda oluyorsun, e, bedeninde yüksek enerji oluyor, sevgi oluyor, heves oluyor, inancı oluyor ve bütün enerjileri birleştiriyorum. Nasıl ki arınmalarımda, nasıl ki arınma yaptığımda siz sesimden etkilenip sesimin enerjisiyle, çağırdığım hüddam meleklerin enerjisiyle bedensel olarak silkelenme oluyorsa, olmayanlar Medyum Mayer arınma diye izlesin. Göreceksiniz ki bedeninizde hakikaten bir silkelenme oluyor. Uykuya dalanlar var, burnundan gözünden su akanlar var, esneyenler var, e, ishal olanlar var, istiğfar edenler var. Bunlar hepsi yüksek frekanstan, yüksek enerjiden, sesimin enerjisinden davet yaptığım zaman gelen enerjinin etkisinden. Hatta burada eğer bir e, koku kullanıyorumsa, ot veya yağ bir şey kullandığımda karşı tarafta, telefonun o tarafında o koku burunlarına bile geliyor. Evet arkadaşlar, içinizde aşk sorunu yaşayanlar, ilişki sorunu yaşayanlar, ailesinde herhangi bir derdi olanlar, işleri yolunda gitmeyenler, sıkıntı içinde olanlar, baktınız ki ilişkilerinizde sorun yaşıyorsunuz, olmuyor, bir türlü başlanmış sevgiler hüsranla bitiyor, hep ayrılık, hep gözyaşı, hep keder yaşıyorsanızsa tabii ki bu tür çalışmalarla, dediğim gibi asla büyü değil, enerji çalışması. Büyü dediğin zaman cinleri kullanıyorsun. Ben burada hüddam ve melek enerjilerini kullanıyorum. Ve en önemli benim soydan gelen, canımda kanımda olan yüksek enerjini kullanıyorum. Yani enerji çalışması bu. Ben kendim yapıyorum. Bunu herhangi bir cine, herhangi bir varlığa komut vermiyorum. Git falan kesi getir. Hayır. Sadece benim çekim gücüm, çocukluktan bu yana onu geliştirmişim. Çok kuvvetli. İstediğim insanı arattırmak, istediğim insanın beynine düşmek, istediğim insanı kendimi düşündürmek, istediğim insana pozitif enerji göndermek, istediğim insanı olumlu düşünmek yeteneğine sahibim.
Bunu benimle çalışan danışanlarım her zaman söylüyor. Seninle konuştuktan sonra bana çok iyi geliyor. Sanki sorunlarım çözülmüş gibi başlıyorum sorunlarımı çözmeye. Bu nasıl oluyor? Çünkü konuştuğum zaman enerji çalışması yapıyorum. Onun beyninde olan negatifleri yok ediyorum. Hayatında ve herhangi bir üzerinde negatif varsa ortaya çıkarıyorum. Şimdi sizlere bu göster aslında gösterme için bunu bu videonu böyle başladım. Soru cevap. Herhangi bir sorularınız varsa, bende negatif var mı? Neden benim ilişkilerim yolunda gitmiyor? Benim işlerim e, iyi değil, sorunlar, sıkıntılar bitmiyor diyen arkadaşlar varsa hemen ekranlara yakın e, iyi dinlesinler. İlle de bakmak zorunda değiller. Kulaklıkla bile dinleseler olur. Soru cevap yapacağım şimdi. Yapalım mı? Beni takip eden, beni e, takipte tutan arkadaşlar şu an kazanmış sayılır. Çünkü şu an ekranlarda sorularını yazan herkese cevap vereceğim. Doğaüstü Güçlere Medyum Mayer kanalından beni izleyin. YouTube kanalından izleyin. İzlersiniz, çok güzel fayda göreceksiniz. Şimdi herkesin sorusuna cevap verme için en çok YouTube'dan, YouTube'dan Doğaüstü Güçlere Sahip Medyum Mayer kanalından, TikTok'tan da açık telefonlarımız, hemen soru cevaplara geçeceğim. Soru için soru için e, sorularınızı büyük harfle yazın. Öncelikle isim, kaç yaşındasınız ve soru. E, elliden fazla insanın sorusuna evet hayırla cevap vereceğim. Kartlarla cevap vereceğim ama lütfen e, anne adı, doğum tarihi falan yazmayın. Kafamı karıştırmayın. Ben burada hesap kitap şu an yapmıyorum. Sadece evet hayır sorusuna cevap vereceğim. Ondan sonra sırada beni danışanlarım bekliyor. Bir liste attı asistanım sağ olsun. Haftaya haftaya güzel bir çalışmalarla geldim. Kimin ne sıkıntısı varsa çözülecek. Başlıyoruz soru cevaba. YouTube'dan, TikTok'tan şu an soru cevapları yapılacak. Facebook ve Instagram'da açık olmasına rağmen ben YouTube ve TikTok'tan gelen soruları cevaplayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam bakar mısın lütfen? Kadriye elli bir yaş, düşman bitsin hocam, bitecek mi? Kadriye Hanım'ın düşmanlığı bitecek mi? Uzun yazmayın. Teşekkür ederim ama uzun yazmayın, kısa yazın. Kadriye elli bir yaş, düşmanlıklar bitecek mi? Veya bende negatif var mı? Veya aklımdaki kişi gelecek mi? Aklınızdaki kişinin ismi lazım. Kaç yaşında olduğu şarttır.
Kadriye elli bir düşmanlıklar bitiyor mu? Düşmanlıklar aslında e, bitecek ama çoğu zaman kendi ailenden de sıkıntı yaşıyorsun Kadriye Hanım. E, yani yıllarca e, anlaşılmaz bir hayat tarzı yaşıyorsun. O yüzden e, sende ne gördüm? E, dobrasın, dürüstsün, açık sözlüsün. Anlatabildim mi? E, gereksiz insanlara haddini bildiriyorsun. Onlar da sana düşmanlık yapıyor. Doğru mu Kadriye Hanım? O yüzden bir türlü bitmiyor. Sen biraz e, kendine çekilip çok fazla galiye almayacaksın bu insanları. Akşin otuz üç yaş para blokajı var mı? Akşin'in para blokajı var mı? Bir bakalım Akşin'in para blokajı var mı? Bakalım açılacak mı? Ne bekliyor? Kartlar ne söylüyor? Oo, olmaz mı? Görüyor musun? Akşin. Ee, inşallah kartlar gözüküyor. Diyor ki arkanda bak bir kadın var, seni takip ediyor Akşin. Görüyor musun? Önünde de boş kuyu var. Kuyu dibine atılmış negatif enerji yüzünden bu blokajlar bitmiyor. Bir kadın, yaşlı bir kadın seni kara bakara takip ediyor. Hatta bu kart geldiğinde sende bir varlık olduğunu, bir cin olduğunu söyleyebilirim. Bu izin vermiyor ki senin işlerin yolunda gitsin, hayatın mükemmel olsun. Melek elli altı negatif var mı? Melek elli altı negatif var mı? Oo, Melek. Aslında bir cadı sürekli sen, senin için kazan kaynatıyor. Ama bir zengin adam da nasibinde vardır. Bu zengin adam seni bu cadıdan kurtaracak. Sonra Zelal yirmi Ömer Ömer Zelal'a geri dönecek mi? Aynen. Bu, bu şekilde sorular sorun ama e, Ömer'in de senin de yaşın önemli. İkisinin de yaşın daha iyi olur da yine de Ömer Zelal'a geri dönecek mi? Bir bakalım. Oo, görüyor musun ne geldi? Ee, Ömer'in ailesinden yaşlı bir kadının bu ilişkiye mani olduğunu söylüyor kart. Ee, Ömer gelme istiyor ama gelmesi biraz zaman alacak. Ömer Zelal'a gelecek biraz zaman geçtikten sonra. Harun Gülsüm'e adım atar mı? Harun Gülsüm'e, yaşlarınızı yazın arkadaşlar. Yaşlar çok önemli. Harun Gülsüm'e adım atar mı?
Aslında <laughs> kız erkeğe adım atacak. Burada kızın dayanamayıp adım atacağını söylüyor. Gülay kırk yedi, Mustafa elli üç evlenecek mi? Gülay ile Mustafa evleniyor mu? Bir bakalım. Gülay ile Mustafa evleniyor mu? Ay, yıkılan kula geldi kuzum. Hayır. Hayır, bir şey var burada Gülay. Evlenemiyorsunuz. Yıkıp döken bir enerji var sizde. Neden öyle geldi ki? Para, iş, sağlık öyle cevap veremem. Genel bakım yapmıyorum. Ayşe otuz yedi, Şirin kırk dokuz eve dönecek mi? Şirin e, ailesinden kopmak için birilerinin etkisi altında. Kafası karışık şekilde oturmuş, dönmeyi düşünmüyor. Elinde de bir hançeri var, sinirli şekilde, öfkeli şekilde saldırganlaşmış. Yaşlarınızı yazmazsanız cevap yok arkadaş. Sevda yirmi altı yaş. Aha, Sevda yirmi altı yaş. Bakalım Sevda geçti. Hızlı yazıyorsunuz. Sevda otuz bir. Kenan Sevda'yı seviyor mu? Aa, iki tane soru sormuşsun. Hem seviyor mu hem kızım ola-, kızım olacak mı? Hayır. Bir tane soru. Çünkü burada yüzlerle insan var. Gizem otuz bir evlilik var mı? Gizem otuz bir evlilik var mı iki bin yirmi dörtte? Gizem'in evliliği var mı? Bir kutlama var. Ama evlilik mi acaba? Evet, evlilik ve huzur, mutluluk geldi Gizem sana. Canını sıkma, evlilik de var, huzur da var, mutluluk da. kırk sekiz yaşında Yüksel sevdiğim bir kız var. İsmi Semiha, evlilik var mı? Bakalım Yüksel'le Semiha'ya evlilik var mı? Yüksel'le Semiha'ya evlilik var mı? Hayır, e, Semiha'nın üzerinde negatif enerjiler var. Takıntılı ve sıkıntılı halde gelmiş. Şu an boşluktadır. Yani sende sıkıntı yok, karşı tarafta büyük sıkıntı var. Gülşah otuz dört işe girecek mi? Büyük harflerle yazın. Bak ne güzel. Büyük harfler Gülşah yazdığı için hemen gördüm. Gülşah işe girecek mi? İşten çok aile, huzur, mutluluk geldi kuzum sana.
Sevgi güvenlik sınavı kazandım mı? Sevgi güvenlik sınavı kaza kazandı mı? Bu anlamadım ki. Kazanacak mı? Kazandı. Nasıl? Kime ait Sevda? Sevda e, Doğ Doğukan Pınar'a geri dönecek mi? Yaş on dokuz. Doğukan Pınar'a geri dönüyor mu? Bakalım. Aranızda şu an el, en, engel var. Hatta e, baba mı, erkek mi, e, ondan büyük birinin bir abi mi, o dönmesine engel oluyor. Bir engel var. Güçlü bir engel var. Doğukan Pınar'a bir türlü dönemiyor çünkü birisi tarafından yönetiliyor. Büyük harflerle yazarsınız. Okuyacağım. Sevda yirmi altı yaş. Sevda bir türlü seni anlayamadım ha. Beş kızım var, oğlum olacak mı? Aa, maşallah yedi tane çocuğun olacak. <laughs> Bakalım oğlan olacak mı? Sevda'nın maşallah beş kızı var, oğlun olacak mı? Bakalım. Ay çok ağlıyorsun ya. Çok kafaya takmışsın. Niye böyle yapıyorsun? Allah ne verdiyse şükür edelim. İlla da oğlan olmak zorun. Aa, birisi seni lanetlemiş kuzum oğlun olmasın diye. Hatta bak elinde bebek var. Bebeği bağlamış. Senin en çok bu hayatta istediğin şey oğlun olmak. Oğlun olmasın diye bir cadı kadın <clears throat> o şeyi bağlamış. Oğlun olmasın diye senin bedenini kitlemiş. Ona biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, insan hamile kalmak için belirli aylarda ayın e, aslında kadından aslı değil ki bu erkekten aslı. Bunu bir e, artık kaç senelerde ortaya çıkarttı ilim. Tıpta malum oldu ki oğlan kızın olması erkekten aslı. Yani sen kadın olarak niye dert ediyorsun? Eşinde problem var demek ki ama size yapılmıştır. Rukiye kırk, kırk iş için başvurdum olacak mı? Rukiye e, iş için başvurmuş. Bakalım işi alacaklar mı? Sorunu güzel sorsanız çok iyi olur. Şu an yalnızlık geliyor, işsizlik geliyor kuzum. Şu an işsizlik. Biraz bekleyeceğim. Yaş al altmış iki, ismim Hatice, aklımdaki bana. Yok, aklımdakini bilmiyorum ki. Hayır, isimlerle ve yaşlarla yazın. Necla kırk beş, Turgay bana gelecek mi? Turgay'ın da yaşı lazım. Necla'ya Turgay gelecek mi? Oo, niye elinde kılınçlarla hırslanmışsın Sevda? E geliyor. Evet, hem de bereketiyle geliyor.
Çok güzel geldi biliyor musun? Her dakika böyle kartlar gelmez. Bereketiyle geliyor, zenginliğiyle geliyor, huzuruyla geliyor. Muhteşem ötesi bir bakım oldu. Bakın arkadaşlar, ben burada evet hayır diyorum ama genel bakım yapıldıkta e, resimler üzerinden, isimler üzerinden, e, kartlar, sular, mumlar, böyle genel bir hüddam bakımıyla bütün doğrular ortaya çıkıyor. Musallattan kurtulacak mıyım diyorsun Aysel. İyi ki de biliyorum Aysel olduğunu. Bir bakalım Aysel Hanım musallattan kurtuluyor mu? Bir dakika bakıyoruz. Şimdi cevaplıyoruz. Evet arkadaşlar. Hasta tedavilerine geç, geçmem zamanı gelmiş. Geç kalıyorum. Ee, soru cevap için yazıyorsunuz yorum bölümünde. Deseniz evet soru cevaplar yapalım. Soru cevaplara devam edeceğim. Şimdi YouTube'u kapatıyorum ama e, TikTok'u açık bırakacağım. Birazdan dönüyorum.